Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Scratch kanalı olarak bir Scratch kanalı kitapları tanıtımı yapmak istedim. Bu var. Alttakini çıkartayım bir dakika. Bu var. Scratch'la ağırdo. Bu ne? Scratch'la programlama ve Scratch'la yine ağırdo. Bakın. Şöyle. Ev biraz dağınık. Öncelikle ondan dolayı özür dilerim. Evet. Neyse. Şuradan kitabı alıp başlayayım. İlk sayfası Scratch ile kodlama öğreniyorum. Şurada da Zuhal Çiçek yazıyor. Bu arada onu da göstereyim. Burada Scratch ile kodlama Gökhan Su falan, siz de okuyun. Biraz yakınlaştıracağım. Gökhan Su'nun, yani bu kitabı yazanın sanırım hayatı. Bu ön söz şurada önemsiz teşekkürler sayfası. İçindekiler Scratch kimin içindir? Birinci sayfa falan. Scratch ben biraz kaçını işte böyle böyle şeyler var. İçindekiler bölümü sanırım burası. Kitabın da ne? Burada giriş sayfası. Buraya da geçiyorum. Yani arkadaşlar bu arada size bir şey söylemem lazım. Bakın Scratch önünden de geldim. Arabayı piyano sahne. Bunlar böyle defekti. Arkadaşlar bu arada kaç gündür diyeceksiniz ki abla niye hiç video atmıyorsun? Niye hiç video atmayacaksınız? Hemen nedenini söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar tabletimiz şöyle bir şey var. Lütfen tabletinizin hafızasını boşaltınız falan falan diyor. Burada böyle oyunlar var. Dumba. Evet. Bu arada ben de tablette tuttuğum için biliyorsunuz yani zaten tablet tuttuğum zor. Evet, şu an elimi arkasına koydum. Daha rahatladım. Şurada böyle kodlama. Şurada ne yazıyor ben bakayım. Merhaba arkadaşlar. 100 saniye boyu böyle diyecek. Merhaba arkadaşlar. Burada benim de anlamadığım bir şey var. Yani bu kitap daha çok sanırım büyüklere göre. Burada kedinin mevcut öznekliklerine sıralarsak kuklanın adı kedi olarak belirlenmiş, istenirse değiştirebilir. Ancak aynı oyunda aynı isimde iki kukla yer alamaz. X, X'de falan falan.
Bakın kütüphaneden ne yazıyor? Scratch'in kütüphanesinde pek çok kategoride yüzlerce hazır kukla eklenebilir. Kendin çizerek. İstersek kendimize tıpkı Paint gibi bir program çizim yapıp kendi kuklamızı oluşturabiliriz. Bilgisayardaki dosyadan seçeneğini nasıl olur? Tıkladığımda 10 adım kit.